Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz bugünkü videomuzda? Bugün tarif videosu yapıyoruz.
Mükemmel bir video.
Aynen. Sizce ne yapıyoruz?
Aa anne acaba ne yapıyorlar?
Meşhur meşhur İzmir bombası yapıyoruz.
Hiç bilmiyorlar. Aynen arkadaşlar, bundan önce bir tane tarif videomuz var. Onda soğuk baklava yapmıştık.
Soğuk baklava yapmıştık, evet.
Ve ve arkadaşlar inanılmaz güzel olmuştu. Bir gecede değil de ertesi günün sabah kahvaltıdan sonra bitmişti yani.
Biz iki günü arkadaşlar o tepsiyi bitirmiştik.
Aynen. Aynen.
Soğuk baklava iki günde bitti bir tepsi.
Bugün de arkadaşlar mükemmel bir tarif bulduk.
Evet, İzmir bombası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi tek tek sayıyorum.
Evde ilk defa yapacağız.
Bir paket çoko krem. Bunun her çeşidi olabilir. Nutella olur, başka markalar olur, fark etmez.
Aynen.
Şöyle bir buçuk su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı ılık suyumuz var.
Ilık su.
Yarım çay bardağı sıvı yağımız var.
Acıktım ya.
Bir paket vanilyamız var. Bir tatlı kaşığı da toz şekerimiz var. Şefe yardımcı olman lazım Barış.
Tamam, hemen bağlarım.
Şu sandalye.
Anne ben senin kalfanım, tamam mı bugün?
Hayır, kalfa bir saniye.
Hani şeydeki çırak.
Onu dememiştim. Neyse, sandalyeyi şöyle alalım demiştim. Şunu alalım.
Şefim, ben şefim diyeyim sana bu videoda.
Diyebilirsin. Şu kaşıkları al.
Sen bu. Şefim ne yapacağım bunları ben?
Şimdi arkadaşlar malzemelerden başlıyorum.
Şef de hiç bakmıyor ki bana.
<laughs> Koşur ya. Dursunlar orada, lazım olacaklar. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi sırasıyla koyuyoruz. Suyu koyuyorum. Yarım.
Bir buçuk su bardağı su.
Yarım su bardağı oğlum, karıştırma ya.
<laughs> Pardon, pardon. Pardon şefim, pardon.
Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şekerimizi de koyduk. Vanilyamızı da koyduk.
Şefim bunu ben dökebilir miyim?
Unu sen yavaş yavaş dök. Ben şöyle karıştırayım bir saniye.
Tamam.
Bir saniye dur. Topak topak olmuş o. Olmaz o.
Zaten arkadaş çok kolay. Bir tane hamur yapacağız.
Bunu koy. Bunu koy. Bunu öyle üstte koyma. Savurdun her tarafa ya.
Pardon şefim.
Kameranın lenslerini batırdım. Barış koy şu aşağıdan. Aşağıdan.
Tamam şefim, buyurun.
Aşağıdan dök.
<laughs> Tamam tamam.
Kulak çekme geliyor.
Ben de şeyi açayım bari.
Yani şimdi bizim bu hamurdan arkadaşlar on sekiz tane beze çıkması lazım.
Ne?
Tabii.
on sekiz ne alaka?
Aynen on sekiz on sekiz beze çıkacak buradan.
altı tane çıkıyor. Şefim tariften altı tane çıkıyor. Yanlış bakmışsınız.
Bir saniye. Ben en iyisi elimle elimi yıkamıştım arkadaşlar. Elim temiz. Şöyle. Bak bak bak, kulak memesi kıvamına geldi hamur.
Buyurun şefim, buyurun, bakın ne yaptım. Şefim ne durumda şu anda hamurumuz, hemen gösterelim.
Hamurumuz süper oldu arkadaşlar.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Tam kıvamında oldu. Bakın şöyle bir
Bunlar şimdi mükemmel İzmir bombaları çıkacak.
kulak memesi kıvamında. Şimdi arkadaşlar bu hamurun üzerini streç filmle kapatıyorum. yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar az önce annem hamur yaptı. Şimdi de burada da arkadaşlar reçellisini yapacağız aynısını. Kırmızı bomba yapacağız arkadaşlar. İçine de reçel koyacağız.
Evet. Arkadaşlar şu anda hamurumuz bu renk oldu. Pembe olmadı. Ben biraz minnak gıda boyası koyacağım.
Anne çok az koy. Tadını bozmasın. Yeter anne, yeter anne, yeter anne, yeter, fazla bile.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu kadar fazla var ya.
Bir karıştırayım.
Fazla oldu anne bu arada ya.
Yo yo.
Tadını bozmasın. Aa vallahi süper oldu.
Aha, tam kıvamında oldu bak şimdi.
Çok güzel.
Bak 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 Barış.
Arkadaşlar mükemmel. Anne fazla koydun ya.
Yo yo fazla koymadım ya.
Az koyacak. Tadını bozuyor ya. Bu kadar basit, tadını bozuyor.
İki, iki damla koydum ya. Arkadaşlar hamurlarımız oldu. Şimdi ben bunları bezeler halinde keseceğim. Bir beze, altı beze yapmak istiyorum. iki, üç, dört, beş, altı.
beş ve altı.
Bunları şöyle yuvarlıyoruz. Şimdi ilk bezemizi şöyle oklavayla açıyorum. Hamur yağlı olduğu için zaten çok yapışmıyor. Şimdi en önemli nokta arkadaşlar, içerisine çikolatasını koyuyorum şöyle.
Anne biraz bol koyarsan memnun olurum.
Şöyle. Bir tüm yemek kaşığı koyuyorum işte.
Tamam.
Böyle akışkan bir şekli olsun istiyorum ben.
Güzel.
Bunu şöyle bir toparlayacağız. Şöyle şöyle.
Üstünde bıçakla kesiyoruz anne.
Evet evet, üzerini bıçakla keseceğim. Makasla da kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk İzmir bombamız oldu.
Oha çok iyi.
Yağlı çok, aa, bayağı da büyük oldu.
Arkadaşlar çok iyi oldu.
Evet.
Doyasıya yiyeceğiz herhalde bugün.
Bugün doyasıya İzmir bombası var. Basma. Anam!
Ne, ne oldu ne oldu?
Niye bastın ya? Bunların amacı basılmamasıydı. Şu çikolata içinde çok pişer onun ya. Basmayacaktım. Bunun özelliği şişik durması zaten.
Arkadaşlar bakın bütün İzmir bombalar. Ah. Tamam hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey olmadı anne. Arkadaşlar hazır.
<laughs> Tamam, fırın.
Görünüyor mu anne?
Aynen görünüyor.
Nasıl koyacağız?
Fırına vereceğim.
Şöyle mi?
Evet evet.
Eminsin değil mi anne?
Eminim.
Elimin yanma ihtimali var.
İstiyorsan ben koyayım Barış.
Al sen koy anne, ben bu riski alamadım.
Dur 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 dur. Al sen. Az alta mı koysam? <laughs> Karar veremedim arkadaşlar.
<laughs>
Alta mı koysam, üste mi koysam diye. Tamam. Kontrol edeceğiz biz böyle. Hafif böyle pembeleşmeye başlayınca hemen çıkaracağız.
Hemen çıkartacağız.
beş, dört beş dakika pişsin yeterli.
Yoksa akşam kurabiyeye döner.
Yoksa kurabiye kıvamına gelir arkadaşlar. Arkadaşlar piştiler. Ay çok heyecanlıyım.
Oha!
Şimdi ben bunları bir tabağa güzelce bir çıkarayım ilk başta.
Olmuş arkadaşlar. Biraz sadece arkadaşlar büyük olmuş. Bizimkinin bir tanesi iki tane gibi.
Arkadaşlar çok şükür finale ulaştık. İzmir bombalarımız şu an hazır önümüzde.
Arkadaşlar çok güzel duruyor.
Deneyeceğiz, merak ediyoruz nasıl oldu.
Ben normalinden çok pembeyi merak ediyorum.
Sen pembeden al, e, dene.
Ya anne yok, ilk öbürünü deneyeceğim ben.
Öbürünü mü deneyeceğim?
Vallahi.
Tamam, şundan başla.
Niye anne ya? Niye seçiyorsun? Şunu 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 mu alayım?
Tamam, seç.
Tamam.
Şunu al, şunu bence.
Arkadaşlar gayet de iyi pişmiş vallahi.
Şu daha akışkan gibi sanki.
Anne fark etme, sen de al hadi. Aynı anda.
Tamam, ben de alacağım.
Patlatalım. Arkadaşlar akıyor mu bilmiyorum. Bakalım. Yani benimki akmadı da ama güzel anne. Dur bakayım be.
Şöyle arkadaşlar içerisi. Bir bakayım tadı nasılmış.
Hmm.
Bir bak şunun tadına.
Dur ben de açayım. Anne çok iyi.
Ben de şuradan bakayım.
Hmm. Bu daha iyi.
Hmm, bu daha lezzetli olmuş. Daha böyle tatlısı yoğun olmuş.
Hmm.
Reçel koyduk. Ne gıda boyası. Biz reçel koyduk renk vermeyince arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir cimcik gıda boyası koydum ki rengini bu gıda boyasından aldı.
Ah.
Reçelden almadı. Reçeli yani bir tabağa da boşaltsanız onun içerisine reçel renk vermiyor hamura.
Tatlı krizine gireceğim birazdan.
Aman acayip tat vermiş reçel. Çok güzel tatlı yapmış bunu.
Anne ikisi de çok iyi geldi bana.
Hmm. Ben şu pembeyi beğendim. Pembe güzel.
Arkadaşlar bakın şovu izleyin bakın. Nasıl?
Barış'a gün doğdu. Vallahi ben bunu on üzerinden puan verecek olursam Barış dokuz puan veriyorum.
Arkadaşlar ben yapmamıza kaç veriyorum biliyor musun?
Kaç?
on veriyorum. Vallahi çok iyi yapmışız.
Şimdi ben dokuz puan bir puanı neden kırdım derseniz arkadaşlar.
Şunu patlatayım anne.
Sadece şu içerisindeki şeyi var ya, kreması, çikolatası daha doğrusu. İstediğim akışkanlıkta olmadı. Bence istediğim akışkanlıkta olmamasının sebebi de suçlu burada Barış da.
Bakar mısın? Anne.
Ben buradan arkadaşlar şunları yuvarlıyorum, tepsiye koyuyorum ya. Şöyle de tepsiye koydum. Barış da buradan eliyle böyle basıyormuş. Bunu bastığın zaman ne olur? İncelir. İnceldiği zaman içerisindeki şeyi, çikolatası çok pişer, kek kıvamına girer. Anladın mı? Ruloyu yaptığın gibi tepsiye koyacaksın ki böyle kabaracak. Yoksa o akışkanlığı hissedecektik arkadaşlar. Barış böyle eliyle bastırmasaydı hamurlar çiğde yaptığında akışkanlığı hissedecektik ama tat olarak hiçbir sıkıntı yok. Tadı mükemmel olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tabii ki videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviyoruz sizleri.
Arkadaşlar o kadar tatlı yedim ki sıcak bastı, ter, ter attım şu an var ya.
<laughs> Tatlı komasına girdi Barış.
Çok güzel de bayağı tatlıymış ya.
<laughs> Çok yoğun tatlı değil mi?
Ama güzel.
Bayağı bir yoğun tatlısı var arkadaşlar.
Of yandım.
Bay bay.
Bay bay.